Herkese merhaba. Ben Serap Ercan Aydin. Bu hafta geldik sizlerle birlikte Yamaların Matta Pratiği'nin beşincisi olan Aparigraha pratiğini. Öncelikle isterseniz her zaman yaptığımız gibi Aparigraha'nın ne anlama geldiğine şöyle kısacık bir göz atalım. Aparigraha, Türkçe anlamına baktığımızda açgözlülük yapmamak, bağımlılık yapmamak, sıkı sıkıya tutunmamak anlamlarını içerir. Peki hayatta biz aparigraha pratiğine nasıl aykırı şeyler yapıyoruz? En basit örneği ihtiyacımız olmayan bir sürü şey alıyoruz. Aslında bir yogi kendine sormalı. Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Yani eğer ihtiyacım varsa veya ihtiyacım olan şeyleri almam gerekir. Eğer bunu yapmıyorsam doğal olarak aparigraha pratiğine aykırı şeyler yapıyorumdur. İkinci olarak çok fazla açgözlüyüz ve çok fazla bağımlıyız bazı şeylere karşı. Bu sadece bir eşya olabilir, belki bir nesne olabilir, belki bir kişi olabilir, belki bir annesin ve çocuğuna bağımlısın. Yani çocuğunun hep yanında olmasını istiyorsun. Bizim bu hafta yapacağımız şey aparigraha çalışmasını önce gün içinde kendimizi gözlemleyerek ve edindiğimiz deftere yazarak daha sonra da matın üzerinde gözlemlemeye devam etmek olacak. İlk ödev şöyle. Bir hafta boyunca edindiğin deftere bırakamadığın şeyleri yaz. Yani sende tamamen bağımlılık yarattığını düşündüğün şeyler. Veya bir şeye karşı aşırı açgözlü olabilirsin. Yani bir şeyin belki bir tanesini değil de ihtiyacın olandan fazlasını alıyorsun. Bu, bu sadece bir nesne dediğim gibi olmayabilir. Başında da söylediğim gibi. Bu bir şey olabilir, bir durum olabilir, bir düşünce olabilir, bir tavır olabilir. Bir şeylere karşı ne kadar açgözlüsün veya ne kadar onların bağımlısısın. Önce onları her gün bir gözlemle, her gün bir gözden geçir. Daha sonra bu bağımlılıkların, bu açgözlülük yaptığın şeylerin sende nasıl bir acıya dönüştüğünü görmeye çalış. Yani bu acı çok büyük bir acıdan bahsetmiyorum. Mesela şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki senin kahve bağımlılığın var. Yani kahve içmeden gününe başlayamıyorsun. Ama doğal olarak bu aslında sana acı veriyor. Çünkü seni engelliyor ve sınırlıyor. Çünkü sen kahve içmeden güne başlayamadığını veya uyanamadığını düşünüyorsun. Bu acı getiren bir deneyim. Eğer böyle şeyler varsa bunları da teker teker bu defterine yazmanı istiyorum. Ödevin ilk kısmı bu kadardı. Eğer hazırsan şimdi matın üzerinde aparigraha pratiği yapmaya başlayalım.
Çalışmamıza yerde oturarak başlayacağız. Öncelikle rahat bir oturuşa doğru yerleş. Eller dizlerin üzerinde olsun. Gözler yavaş yavaş kapansın. Birkaç derin nefes burada kalmaya çalışacağım. Şöyle derin bir nefes al burnundan. Ve sakince tekrar burnundan ver. Tekrar derin bir nefes al. Tüm enerjiyi, tüm pranayı ciğerlerine değil sadece tüm bedenine doldurmaya devam et. Ve tekrar sakince ver. Son kez derin bir nefes al. Yavaş yavaş sakince verirken gözlerin kapalıysa gözlerini açmaya başla. İlk çalışmamız bir nefes çalışması olacak, bir prana çalışması olacak. Ayak tabanlarımı birleştireceğim ve Baddha Konasana'ya doğru geleceğim. Ama Baddha Konasana'yı yaparken topukları biraz daha kalçaya doğru çekmeye çalışacağım. Ayaklarımı yakalayacağım ve göğüs kafesimi açtığımda nefesi alacağım. Sırtımı kamburlaştırdığımda nefesi vereceğim. Pelvise hafif bir tilt yapacağım. Hazırsak başlayalım. Burnumdan yine nefes alıyorum ve tekrar burnumdan veriyorum. Burada yaklaşık bir dakika boyunca yapacağız çalışmayı. Ben de bir taraftan saatime bakarak başlatacağım. Hadi bakalım başlayalım nefes çalışmasına. Önde al, arkada ver. Önde al, arkada ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Ayak bileklerinden de yakalayabilirsin eğer tam yapamıyorsan. Aldın, verdin. Aldın, verdin. Aldın, verdin. Son yirmi saniyemiz. Al, ver. Sırtını iyice kamburlaştırmaya çalış. Nefesi verirken, nefesi alırken omuzlarını geriye doğru al. Tekrar sırtı kamburlaştır. Son beş saniye. Son kez yaptım. Derin bir nefes al ve tut nefesini. Sakince ver ağızdan. Rahat bir oturuşa tekrar gel. Bacakların şöyle bir dinlensin, nefesini sakinleştirmeye çalış.
Ve şimdi yavaş yavaş kobra duruşuna doğru yerleş. Bhujangasana'ya doğru geldim. Bacakları geriye doğru gönderdim. Göğüs kafesini önce yere doğru şöyle bir yerleştir. Ellerine bas. Geriye doğru yüksel. Başını yukarı doğru al. Birkaç nefes buradayım. Kalmaya devam et. Omuzları kulaklardan iyice ayırmaya devam et. Birkaç nefes daha kal. Ve yavaşça öne doğru katlan. Tekrar al nefes. Nefesini al. Nefes verirken öne doğru katlan. Son kez yapacağım. Nefesi aldım ve sakince nefesimi veriyorum. Şimdi burada bir çalışma yapacağız. Ayak üstlerim hala yerde olacak ve kalçamı yavaş yavaş yukarı doğru kaldırmaya çalışacağım. Plank'e geçiyormuş gibi. Ve tekrar nefes verirken kalçayı yere doğru getireceğim. Kobra'ya doğru geleceğim. Hazırsan başlayalım. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Son beş. Ver. Son dört. Ver. Son üç. Ver. Son iki. Ver. Son bir. Ver. Ve buradan yavaş yavaş çocuk duruşuna doğru yerleş. Belin rahatlasın, sırtın rahatlasın. Kalçanı topukların üzerine yerleştirdikten sonra öne doğru yavaş yavaş katlan.
Kolların çok yorulduysa kalçanın iki yanına düşürebilirsin. Birkaç derin nefes. Buradayız. Son bir nefes al.
Sakince verirken belinden yavaş yavaş doğrulmaya başla ve aşağı bakan köpeğe doğru gel.
Aşağı bakan köpekteyim. Göğüs kafesini iyice mata doğru bırakıyorum. Topukları yavaş yavaş yerleştirmeye başladım. Birkaç nefes burada kalacağım.
Ve yavaşça sağ adımımı ellerimin arasına doğru yerleştirdim. Trikonasana için göğüs kafesimi yavaşça açıp yukarıya doğru sol kolumu gönderiyorum. Elim yerde. Eğer yerde tam rahat edemiyorsan ayak bileğine de koyabilirsin. Derin bir nefes al. Ve buradan yavaşça dizini yere yerleştir. Öndeki ayağını ger ve Ardha Hanuman'a doğru gel. Tekrar yüksel Trikonasana. Kol yukarıda. Ve diz yerde Ardha Hanuman. Pozu hiç bozmadan, yani ayaklar hiç hareket etmeden Ardha Hanuman'a geçmeye çalış. Tekrar ayak tabanını bas. Trikonasana'ya doğru yerleş. Son kez. Diz yere, Ardha Hanuman. Bas ellerini aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Biraz daha geriye gidiyorum ben de. Derin bir nefes al. Sakince ver. Yavaş yavaş sol adımını ellerin arasına doğru getir. Trikonasana için sağ kolunu yukarıya doğru uzat. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes aldım. Verirken arkadaki dizimi yere getiriyorum. Ayağımı hiç hareket ettirmeden, hiç bozmadan öne doğru katlanmaya çalışıyorum. Tekrar Trikonasana için sadece arkadaki ayak hareket ediyor ve el hareket ediyor yukarı doğru. Yükseltiyorum kolumu. Nefes verirken Ardha Hanuman için öndeki bacağı ger ve öne doğru katlanmaya çalış. Son kez yüksel. Kolunu yukarı doğru uzat. Ve nefes verirken arkadaki topuk havada öne doğru katlan. Bas ellerini aşağı bakan köpeğe doğru gel. Yavaşça plank, chaturanga, yukarı bakan köpek ve aşağı bakan köpek. Tekrar plank, chaturanga, yukarı bakan köpek ve aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al burada. Sakince ver.
Şimdi yavaşça buradan sağ adımını hafifçe öne doğru getir ve sol bacağını ellerin arasından geçir ve ileriye doğru uzatmaya çalış. Tekrar yukarı doğru kaldır kalçayı, geriye doğru git. Bir kez daha. Sol adım geldi, ellerin arasından geçti, ileriye doğru uzattım. Tekrar gittim. Sadece sol bacak değişiyor, unutma. Tekrar gel öne, ellerin arasından geçir, bacağı ileriye doğru uzat. Ve tekrar git geriye. Aşağı bakan köpektesin. Ve yavaşça sol adımı öne doğru getir. Şimdi sağ bacağı getireceğim öne ve ileriye doğru uzatmaya çalışacağım. Tekrar git geriye. Bacak geride. Bir kez daha. Geldim, dizi karnıma çektim. Oturuşa geçiyorum. Bacak hala aktif. Şimdi tekrar git geriye. Bacağı geriye doğru al. Son kez yapacağım. Geldim. Dizi karnıma doğru çektim. Bacağı geçirdim ellerin arasından ve oturuşa doğru geldim. Tekrar git ve aşağı bakan köpeğe doğru geç. Derin bir nefes al. Sakince ver. Nefes aldım. Nefes verirken dizler yere, başın yukarıda ve nefes verirken tekrar aşağı bakan köpek. Tekrar al nefes. Nefes verirken dizler yerde, başın yukarıda. Nefesi tekrar al. Nefes verirken sırtı kamburlaştırarak aşağı bakan köpeğe doğru yerleştim. Bir kez daha. Dizler yerde, baş yukarıda, ileriye doğru bakıyorum veya yukarı. Nefesi verirken kalçayı yavaş yavaş yukarı doğru çıkartıyorum. Son kez yapıyorum. Dizleri yere getirdim. Başın yukarıda, ileriye doğru bakıyorum. Nefesi verirken sırtı yavaş yavaş getiriyorum, kamburlaştırıyorum. Aşağı bakan köpeğe doğru geliyorum. Buradan yavaş yavaş plank'e geç ve kalçayı düşür. Kobra. Yükseldim yukarı doğru. Birkaç nefes kalıyorum. Ve yavaşça göğüs kafesimi yere doğru getiriyorum. Şimdi burada bir nefes çalışması yapacağız. Ellerimi arkaya doğru önce bağlayacağım, götüreceğim.
İşaret parmakları havada. Göğüs kafesi yükseldi ve burada ateş nefesi yapacağım yirmi bir defa. Yani karnımdaki bütün havayı içeriye ve yukarıya doğru çıkartmaya çalışacağım burnumdan verdiğim nefesle. Hazırsan başlayalım. Kolları yükselt, göğüs kafesini yükselt ve başlayalım ateş nefeslerine. Bas ellerini, çocuk duruşuna geç ve rahatla. Bedeni rahatlat.
Nefesleri rahatlat. Derin bir nefes al ve burnundan ver. Son kez derin bir nefes al.
Sakince verirken tekrar kobraya doğru süzüleceğim. Buradan kobraya doğru geçtim. Ellerimi arkada ördüm. Bir kez daha yapacağım bunu. Elleri arkada ördüm. Parmaklar, işaret parmakları yukarıyı gösteriyor. Ve yirmi bir defa ateş nefesi yapıyorum. Hazırsan başlayalım. Bas ellerini. Buradan sırtını kamburlaştırarak yavaş yavaş çocuk duruşuna doğru geç.
Derin bir nefes al. Sakince ver ve nefesini sakinleştirmeye çalış. Bedenini sakinleştirmeye çalış. Bir kez daha yavaşça sırtını kamburlaştırarak tekrar. Kobraya doğru önce gel.
Daha sonra ellerini arkada ör. İşaret parmakları yukarıya göstersin ve yirmi bir defa hazırsan hadi bakalım başlayalım. Ellerini bas, sırtını kamburlaştır. Ve tekrar çocuk duruşuna doğru yerleş.
Derin bir nefes al. Sakince ver. Son kez derin bir nefes al. Sakince ver ve bir kez daha
sürünerek kobraya doğru geldim. Önce yükseldim kobraya. Ve daha sonra elleri arkada ördüm. İşaret parmakları tavanı göstersin. Yukarı doğru kaldır. Göğüs kafesini kaldır. Ve başlayalım ateş nefeslerine.
Yavaş yavaş geldim çocuk duruşuna doğru. Rahat bir yatışa doğru gel. Eller bu sefer arkada olsun. Kalçanın iki yanına düşür. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken bir kez daha kobraya geçiyorum ama buradan tekrar sürünerek geçiyorum kobraya ve tekrar geriye aşağı bakan köpeğe doğru geleceğim. Göğüs kafesini yaklaştırarak gel. Kobra. Ve buradan tekrar çeneyi göğüs kafesine çek. Sırtı kamburlaştırmaya başla. Yavaş yavaş yukarıya doğru geldim. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştim. Tekrar sırtı yuvarlayarak geldim. Kobradayım. Başımı yukarı doğru kaldırdım. Buradan tekrar çeneyi göğüs kafesine aldım. Sırtı yuvarladım. Aşağı bakan köpekteyim. Bir kez daha yapacağım. Derin bir nefes al burada. Sakince verirken sırtı kamburlaştır. Kalçayı yere yerleştir. Kollarını iyice it. Başını yukarı doğru yükselt. Kobradasın. Ve buradan tak ayaklarını yavaş yavaş sıçra. Malasana'ya doğru yerleş. Şimdi burada biz bir çalışma yapacağız. Önce Malasana'ya doğru yerleş. Ellerini göğüs kafesinin ortasına al. Bacaklarını iki yana doğru açmaya devam et. Birkaç nefes daha burada kalalım. Ve şimdi bacakları birleştireceğim. Yani şunu yapacağım. Bacakları birleştirdim. Ellerimi yine biraz önce yaptığım gibi işaret parmaklarım aşağıya gösteriyor olsun. Parmaklarımı kilitledim, ellerimi kilitledim. Sırtım dümdüz ve yine biraz önce yaptığım gibi ateş nefesleri yapacağım yirmi bir defa. Hazırsan başlayalım.
Yavaşça elleri serbest bırak. Avuç içleri yukarıya doğru bakıyor olsun. Birkaç nefes burada kalmaya çalış. Şöyle derin bir nefes al. Sakince ver. Bir kez daha. Bacaklarıma sarıldım. Elleri tamamen birleştirdim. İşaret parmakları aşağıya gösteriyor. Toprağa, yani yeri gösteriyor. Ve yirmi bir defa başlıyorum ateş nefesi yapmaya. El bilekleri yukarı doğru bakıyor. Şöyle bir dinlen, şöyle bir rahatla, nefesini rahatlat, bedeni rahatlat. Bir kez daha yapacağız. Ama bir süre nefes alıp vermeler biraz daha sakinleşsin. Hiç acelemiz yok. Nefeslerini gözlemle, bedeni gözlemle. Son kez yapıyorum. Ellerimi birleştirdim, bacaklarıma sarıldım. İşaret parmakları aşağıya yeri gösteriyor. Omurgam dümdüz ve başladım yirmi bir defa ateş nefeslerine. Rahat bir oturuşa doğru yerleştim. Eller dizlerin üzerinde olsun. Bir süre burada dinlenmeye devam edeceğim. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes al. Nefesin sakince burun deliklerinden çıkarken yavaş yavaş da gözlerini açabilirsin gözlerin kapalıysa. Ellerini göğüs kafesinin tam ortasına doğru getirebilirsin. Ve bugünlük pratiğini yavaş yavaş tamamla. Namaste.